Merhaba arkadaşlar. Eğer kahveleriniz hazırsa problemimizi çözmeye başlayalım. Tabii ben problemi e, kodu yazmadan, problemi çözmeden önce sizin e, videoyu durdurup kendiniz çözmeye çalışmanızı istiyorum. Bu şekilde yapamadığınız kısmı öğrenmiş olursunuz. E, yani en başta sizin kendiniz bunu çözmeye çalışmanız gerekiyor. Size bunu tavsiye edebilirim. Videoyu durdurun. Daha sonra tekrar gelin. Beraber çözmeye çalışalım. Problemimizi çözmeye başlayalım. Problemimiz şu. Kullanıcıdan alınan bir sayının tek veya çift olduğunu bulan kodu yazınız diyor. Tamam, bu çok basit. Şimdi e, biz kullanıcıdan bir veri alacağız. Bunun için ne vardı? Input metodumuz vardı. Hemen başlayalım. Bu ne olacak? Değişkenimize sayı diyebiliriz. Çünkü sayı alacağız. E, input input bir sayı giriniz dedik. Kullanıcı bunu girecek. Şimdi biz yani aynı hatayla karşılaşmamak için e, bu sayının integer tipinde olması gerekiyor. Bizim bunun üzerinde e, çift veya tek olduğunu bulmak için, işte aritmetik işlemler yapabilmemiz için integer tipinde olması gerekiyor. O zaman ben bunu hemen ne yapıyorum buradan? E, integer'a çevirdim. Tamam. Şimdi bir tane gerçek anlamda bir sayımız, bir integer değerimiz var. Şimdi e, burada ne var? Bir iki, en azından bir ikili durum var değil mi? Bir test yapmam gerekiyor. Bir şeyleri test etmem gerekiyor. Bunun için if yapısını kullanmam gerekiyor. Bu şekilde dallanmaların olduğu, birden fazla durumun mevcut olduğu e, sorularda if yapısını kullanmamız gerekiyor. Tamam, if'i kullanacağız. Ama ondan önce şuna cevap vermemiz gerekiyor. Biz bir sayının tek veya çift olduğunu nasıl anlayabiliriz? Nasıl anlayabiliriz? Mesela matematik derslerinden şöyle diyebiliriz. Eğer ben bir sayıyı ikiye tam bölebiliyorsam bu çifttir. Eğer bölünmüyorsa, kalanı varsa o zaman bu tektir. Peki biz bölme ve kalma işlemini e, yani daha doğrusu kalanı bulmak için bir tane operatörümüz var. Bu da yine diğer programlama dillerinde de e, mevcut bir operatör. Hangisi? E, modülü, yani mod alma operatörü, yüzde işaretiyle yapılan. Bu ne yapıyoruz? Bu normal e, şöyle en başta biz bir sayımızı aldık. Tamam. Ne yapacağım ben bunu? Modunu, yani neye göre? ikiye göre modunu alacağım. Kalan değer eğer sıfır ise, yani bu mod alma işleminden kalan değeri verecek ya bize. Eğer e, kalan sıfır ise ne olacak? Bu sayımız çift. O zaman ben e, şöyle diyebilir miyim? Print diyeceğim. Girilen e, sayı çifttir dedik. Tamam. Peki başka bir durum da olabilir. Şimdi ben bunun için ayrıca test, et, test yapmam gerekmiyor. Bu durumda ne var? Bir tek var, bir de çift durum var. Eğer sayım çift değil ise diğer durum nedir? O zaman tektir. Bunun için de else diyeceğiz. Else, ben yine burada mesaj yazdırıyorum. Burada yine tekrardan işlem yapmam gerekmiyor. Çünkü diğer bir durum kaldı. Bunun için de girilen sayı tektir diyebiliriz.
Tamam, bu aşamada e, bu kadar yeter. Bir çalıştıralım bunu. Bir görelim, test edelim programımızı. Tabii aşama aşama gitmemiz gerekiyor. Bir kereden her şeyi yapmak e, doğru değil. Çalıştıralım. Örnek. Örnek sıfır demişiz buna. Nedense. Tamam, sayı giriniz diyor. beş girdim. Girilen sayı tektir diyor. Tamam. Bir daha çalıştırayım. Bu sefer diğer durumu test etmem gerekiyor. on gireyim. Girilen sayı çifttir. Tamam, güzel. Ee, bir daha çalıştırayım. sıfır gireyim. Girilen sayı çifttir diyor. sıfır çift değil, tek de değil. Değil mi? Burada o zaman ne oluyor? Bir üçüncü durum var. Onun dışında negatif sayılar da var. Mesela negatif sayılarının tekliğinden ve çiftliğinden söz edebilir miyiz? Burada o zaman ne oluyor şimdi? Bir üçüncü bir durum var. Üçüncü bir durum söz konusu. Hani e, sayı ya çifttir ya tektir ya da sıfırdır. Mesela sıfır çift de değil, tek de değil. Şöyle diyelim o zaman, bir üçüncü durum oluşmuş oldu bizim için şu, şu aşamada. O zaman e, şöyle bir şey yapabiliriz. En başta biz sayının tek veya çift olduğunu test edelim. Sayı eşittir sıfır ise print gir, girilen sayı sıfırdır dedik. Ee, biz bu şekilde çalıştırırsak bu girilen sayı sıfırdır. Bu if'i çalıştıracak ama ondan sonra burayı da çalıştıracak. Ama biz bu üçünden bir tanesini çalıştırmak istiyoruz. Hani bu üç durumdan bir tanesi olabilir. E, iki durum olduğunda if else yapabiliyorduk. Peki ikiden fazla durum olduğunda ne yapmam gerekiyor? Yani ikiden fazla durum, üç, ikiden fazla durumdan, yani üç durum, beş durum, on durum neyse ama bir tanesi çalışsın istiyorsam o zaman if else diye bir yapı, yani elif diye bir yapı var. Onu kullanmamız gerekiyor. O yüzden bunu da şu şekilde bağlıyoruz. Else if ama e, Python'da bunu elif diye kısaltabiliyoruz Python'da. Tamam. Şimdi o zaman şöyle yapacak. Gelecek, yukarıdan sayıyı aldı. Geldi. Sayı eşittir sıfır mı diye bakıyor. Burada yine dikkatlerinizi çekmek istediğim bir noktada şurada iki tane eşitlik olması. Bu mesela ne oluyor? Test operatörü. Bunu test ediyor. Eşit mi değil mi? Sağındaki e, sayı ile solundaki sayı eşit mi değil mi diye test ediyor. Siz buraya eşittir yaptığınız zaman olmaz. Bu sadece tek bir eşittir atama operatörü oluyor. Bunu Buradaki eşitlik testi için kullanamazsınız. İki eşittirden olması, oluşması gerekiyor. Tamam, sıfıra eşitse girilen sayı sıfırdır diyecek. Eğer değil ise ondan sonra bu mod alma işlemini yapacak. Eğer burada da mod işleminden kalan değerim sıfır ise eşittir sıfır oldu. O zaman burası doğru oldu, true, yani buraya girecek. Girilen sayı çifttir deyip bitirecek. Ha, bu da olmadıysa, burası yani false olduysa, kalan bir olduysa o zaman da ne yapacak? En son else durumuna giriş yapacak. Else koluna. Orada da girilen sayı tektir deyip bitirecek. Yani üçünden bir tanesini yazmasını yazması gerekiyor. E, şimdi hemen onu yapalım. Yine Python üç örnek sıfır. E, ne diyelim? beş diyelim. Bu tek durumunu test etti. Ondan sonra on diyelim. O çifti test etti. Bir de sıfır olan durum var. Bu da ne oldu? Girilen sayı sıfırdır diyor. Bu şekilde bu basit örnekle e, bu test durumunu, yani test operatörünü ve ikili durum olduğunda if else, üçlü olduğunda veya daha fazla olduğunda burada mesela e, elif'leri arttırabilirsiniz. Mesela burada başka bir test yapabilirsiniz. Başka bir test, başka bir test. Bu şekilde arttırabilirsiniz. Yani en az bir olacak. Sadece if de olur mesela. Bunların hiçbiri olmaz. Bunların hiçbiri olmaz. Sadece if olur. O zaman ne olur? Ya yazar ya yazmaz. Ya orayı çalıştırır ya çalıştırmaz. Bu şekilde e, sıfır veya bir durum, bir veya iki durum veya daha fazla durumu test etmek için e, bu şekilde if yapısını kullanabilirsiniz. Daha sonraki problemlerden ve çözümlerinden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa onları da yorum olarak bırakabilirsiniz.